Örnek diyelim arkadaşlar.
Burada minik var.
Bir kişi daha geldi, onu da alayım. Evet. Örnek diyoruz. Örneğimiz şöyle. A kümesinin eleman sayısı 7. B kümesinin eleman sayısı 9. A kesişim B'nin eleman sayısı 3 ise A birleşim B'nin eleman sayısı kaçtır diye soruyorum. Sorumuz bu arkadaşlar. Hem formülle çözeceğiz hem de şekille çözeceğiz bu soruyu. Yazdıysanız çözüyorum. Şimdi arkadaşlar biz formül olarak ne öğrenmiştik? A birleşim B'nin eleman sayısını bulmak için A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı eksi A kesişim B'nin eleman sayısı yazıyorduk hatırlarsanız. Birleşimin eleman sayısını bulmak için. Şimdi verilenleri yerine yazalım. A'nın eleman sayısı 7 verilmiş. B'nin eleman sayısı 9 verilmiş. A kesişim B'nin eleman sayısı da 3 verilmiş arkadaşlar. 7, 9 daha 16, 3 çıkartırsam 13. Bu birinci yol çözmek için. Formül yolu. Siz yazın, ben ikinci yola geçeceğim. Önce bunu bir yazalım.
İkinci yolumuz arkadaşlar. İkinci yolda şekil çizerek yaparsın. Mesela sınavdasın. Unuttum formülü. Nasıl yapacağım bilemiyorum diyorsun. O zaman çizersin A kümesini. Bunlar kesişen kümeler olduğu için bir de B'yi çizersin. A kesişim B'nin elemanını önce yazarsın. A kesişim B'nin elemanı 3 taneymiş. Eleman sayısını yazıyorsam eğer içine bir de yuvarlak için alırım. Hani 3 eleman değil anlamında. 3 eleman değil, eleman sayısı anlamında yazdım onu. Şimdi A'nın eleman sayısı 7 taneydi arkadaşlar. 3'ünü ortaya yazdım. Geriye kalan 4'ünü dışarıya yazacağım. B'nin eleman sayısı 9 taneydi. Ama biz 3'ünü yazdık. Geriye kaldı 6 tane. 6 taneyi de buraya yazıyorum. Şimdi A birleşim B ne demekti arkadaşlar? Bu üçünün toplamı demekti. Bunu görmüştük bir önceki dersimizde. Bu üçünün toplamı demekse eğer 4 artı 3 artı 6'dan A birleşim B'nin eleman sayısı yine 13 bulunur. Bu da şekilde yapılışı. Biz küme problemlerinde daha çok bunu kullanacağız arkadaşlar. Şekli kullanacağız yani. O yüzden ikisini de bilmenizde fayda var.
Hocam şekli nasıl yaptınız? Bir de anlatır mısınız?
Bakın A ve B kümelerini çizdim. A ve B kümelerini çizdikten sonra kesiştirdim. Çünkü kesişimde 3 tane eleman var. Önce kesişimdeki elemanlar yazılır. Yani 3 taneyi yazdım buraya. 3 tane eleman olduğu için onu yuvarlak için aldım. Bu 3 sadece eleman değil, eleman sayısı anlamında. Şimdi A'nın elemanları 7 tane. Yani ben pembe sınırlar içine 7 tane eleman yazmalıyım. 3'ünü buraya yazmışım. Buraya kaç tane yazacağım? 4. Sonra yeşil sınırlar içine yani B'ye 9 tane eleman yazmalıyım. 3'ünü buraya yazmışım. Kaç tane buraya yazacağım geriye? 6 tanesini de buraya yazacağım. A birleşim B burada gördüğüm tüm elemanların toplamı kadardır. O zaman 4, 3 ve 6'yı toplarsam yine 13'ü bulurum. İster formülle, istersen çizerek. Yazdıysanız değiştireceğim kağıdı. Kağıdım bitti yine.
Bir dakika hocam.
Tamam, bekliyorum. Bitti mi yazma işi? Evet, geçtim. Bir örnek daha yapalım bununla ilgili o zaman. Nereye?
Örnek diyelim arkadaşlar. Bu defa A birleşim B'nin eleman sayısı verilsin. 16. A'nın eleman sayısı 9. A kesişim B'nin eleman sayısı 5. Buna göre B'nin eleman sayısı nedir diye soruyoruz.
Hocam bu soruyu biz mi yapacağız?
Yapan el kaldırsın. Onur el kaldırıyor. Onur Tuba. Başka da el kaldıran şu an yok. Tamam Onur, seninle yapalım. Aç.
Hocam ben şeması çizerek yaptım.
Tamam, çizdir bana da. Nasıl çizdin?
A kesişim B.
A ile B'yi kesiştirdin.
Evet, öyle gözüküyor.
Tamam.
Sonra ortasındaki kesişime 5 yazdım.
Evet. Çünkü 5 tane elemanı vardır. Kesişime 5 yazdım.
Sonra 5'ten 9'u çıkardım. Ay 9'dan 5'i çıkardım.
Evet.
A 4, 4 kaldı A.
Bu tarafa 4 yazdım. Tamam. Böylece A'nın 9 tane elemanı oldu.
4'e 5'i evet. Sonra işte 9 vardı. 16 çıkması için de kaç gerekiyordu?
Evet.
8
Tamamı 16 olduğu için 16'dan 9'u çıkardın. 7 buldun.
7.
Burası da 7 oldu değil mi?
Evet.
Hı. Ama bize B'nin elemanı soruluyordu Onur.
B'nin elemanı 7 değil mi?
B'nin kaç tane elemanı oldu dolayısıyla toplam?
7.
B'nin. B'nin tümünün eleman sayısı, bak şu sınır.
Ha. O zaman 12.
Evet. 7 artı 5'ten 12 tane elemanı oldu. Evet. Onur arkadaşımız bize Venn şemasıyla yaptı. Doğru yaptı. Artısını verelim. Acaba diğer yolla yapan var mı?
Ben diğer yolla yaptım hocam. 12 buldum.
Ayşenur diğer yolla yapmış. 12 bulmuş. İkinci yolu da senle yapalım Ayşenur o zaman. Söyle bakalım sen nasıl?
Öncelikle formülü yazdım hocam.
Yazdır bana formülü tatlım.
A birleşim B'nin elemanı eşittir. A'nın elemanı artı B'nin elemanı eksi A kesişim B'nin elemanı.
Evet. Doğru.
Zaten ilk de 16 olarak verilmiş.
Evet.
A, B
Burası 16 verilmiş.
eşittir. A'nın elemanı da verilmiş 9.
Bunun yerine 9 yazdım.
B verilmemiş, o yüzden onun yerine X yazdım hocam.
Ben B yazayım kalsın öyle, fark etmez. X de yazılabilir.
Evet. Eksi 5.
5 oldu. Tamam.
Sonra 9'dan 5'i çıkardım. 4 artı B'nin elemanı olarak kaldı.
Evet. Hı hı.
Sonra 4'ü karşı tarafa attım.
Evet.
12 oldu. 12 eşittir B'nin elemanı.
Aferin. 12 eşittir B'nin elemanı. Bu da doğru. İster böyle çözün, ister böyle çözün. İkisi de artı aldı. Ayşenur sana da teşekkür ederim tatlım. Aferin. Evet. İki çözüm de doğrudur arkadaşlar. Hangisi işinize geliyorsa onunla çözeriz. Sorunun gidişatına göre bazen soruda arkadaşlar formül daha kullanışlı olur. Bazı sorularda şema daha kullanışlı olur. İşimize hangisi denk geliyorsa onunla çözeriz. Şimdi iki tane küme olursa iyi de üç tane küme olursa nasıl olacak? Bir de onun notunu yazalım. Not diyelim. Yazan arkadaşlarım not desin.
Bu birazcık karmaşık görünüyor ama bizi bazen çok kurtarıyor. O yüzden bilmekte fayda var. A birleşim B birleşim C'nin eleman sayısını bulmak için arkadaşlar A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı artı C'nin eleman sayısı eksi A kesişim B'nin eleman sayısı eksi A kesişim C'nin eleman sayısı, formül bu. Eksi B kesişim C'nin eleman sayısı artı A kesişim B kesişim C'nin elemanı diyoruz. Yani bakın A, B ve C'yi direkt topladığımız için kesişimlerini birer kez çıkarıyoruz. 3 kez çıktı kesişimler. O yüzden bir kez de en ortadakini A kesişim B kesişim C'yi ekliyoruz. Formül bu. Şimdi bu formülü örnek üzerinde kullanalım. Orada bir kez daha tekrar edelim, öğrenelim. Biraz soyut kalacak, havada kalacak. Ama küme problemleri çözerken daha kullanışlı olacak arkadaşlar. Örnek diyelim. Veriler şunlar örneğimizde. A kesişim B'nin elemanı, A kesişim C'nin elemanı ve B kesişim C'nin elemanları birbirine eşitmiş arkadaşlar. Sonra A birleşim B birleşim C eşitmiş A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı artı C'nin eleman sayısı eksi 24'e ve A kesişim B kesişim C'nin eleman sayısı da 6 olarak verilmiş. Verilenlere göre A kesişim B'nin eleman sayısı kaçtır diyor bize. Yazdınız mı çocuklar soruyu? Geçeyim mi çözüme? Evet. Şimdi çözüme geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi bize neler verilmiş bir inceleyelim. A kesişim B, A kesişim C ve B kesişim C'nin eleman sayıları birbirine eşitmiş. O zaman bunların eleman sayılarının her birine biz x diyebiliriz.
Sonra A birleşim B birleşim C A artı B artı C eksi 24'müş. Ve A kesişim B kesişim C de 6'ya eşitmiş. Şimdi biz az önce formülümüzü gördük daha, bak yukarıda maviyle yazıyor. Onu tekrar yazıyorum ben. A birleşim B birleşim C'nin eleman sayısı A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı artı C'nin eleman sayısı eksi, elim öğrensin diye tekrar yazıyorum. Siz de tekrar yazın. B kesişim C eksi A kesişim C artı A kesişim B kesişim C. Buydu formülüm. Şimdi bu formülü kullanacağım. Bakın. A birleşim B bize verilmiş zaten arkadaşlar. A birleşim B ne olarak verilmiş bakın. A artı B artı C eksi 24 olarak verilmiş. O zaman ben burada A birleşim B gördüğüm yere A artı B artı C eksi 24 yazabilirim. Karşı tarafta A artı B artı C için yapılacak bir şey yok. Aynen yazıyorum. A artı B artı C'yi aynen yazdım. Sonra eksi A kesişim B, B kesişim C ve A kesişim C var. Bunların her birine x diyebiliyordum. Çünkü her biri birbirine eşitti. Eksi 3x var o zaman. Artı A kesişim B kesişim C var. A kesişim B kesişim C de neydi arkadaşlar? 6 idi. Onu da yazıyorum. Şimdi bakın yazdığım eşitliğin her iki tarafında da A'lar var, B'ler var, C'ler var. Bunlar birbirini götürdü. Hadi güle güle gitti bunlar. Bakalım sol tarafta arkadaşlar ne kaldı? Eksi 24. Sağ tarafta da eksi 3x artı 6 kaldı. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yapalım. Eksi 3x'i bu tarafa artı 3x olarak alayım. Eksi 24'ü karşı tarafa artı 24 olarak alayım. Yani 3x eşittir 24 artı 6'dan 3x eşittir 30. Her iki tarafı 3'e bölersem x eşittir 10 bulurum. Bize sorulan da zaten neydi? A kesişim B, o da x'e eşitti. Çözüm ekranıma sığmıyor. Soru kısmını zaten biliyorsunuz. Şu pembe kısmı soru kısmı. Şu mavi kısmı maviyle başlayan morla devam eden kısımda çözüm. Şöyle. Yazın bakalım arkadaşlar.
Siz yazarken ben de yoklamayı alayım. Bak 24 kişi olmuşuz. Yazdınız mı gençler? Yazdıysanız geçiyorum. Tekrar anlatmamı ister misiniz? Peki geçiyorum öyleyse. Arkadaşlar bir başlık yazıyoruz. Kümelerde fark işlemi. Üçüncü işlemimiz sanırım bu. Birinci işlemimiz kesişimdi. İkinci işlemimiz birleşim ve bu da üçüncü işlemimiz kümelerde fark işlemi diyoruz. Evet. Kümelerde fark işlemini işlerken önce okul kitaplarımızın 57. sayfasını bir açalım birlikte arkadaşlar. Okul kitabımızın 57. sayfasını açalım. Ben de açayım hemen. Okul matematik ders kitabı. Evet, sayfa 57'de düşünüyorum bölümü var bakın. Orada ne var? Yukarıda yer alan iki resim arasındaki 7 farkı bulunuz diyor. Mutlaka böyle anaokuluna falan giderken veya işte gazetelerde falan, dergilerde denk gelmişsinizdir böyle bulmacalara. Sever misiniz böyle bulmacaları?
Evet.
Değil mi? Anaokulunda falan mutlaka böyle o kitaplarda denk gelmiştir, çözmüşsünüzdür. Bakalım. Şundan bahsediyorum arkadaşlar. Ne diyor bakın? Yukarıda yer alan iki resim arasındaki 7 farkı bulunuz diyor. Ben bu 7 farktan 6'sını bulurum. 7.sinde hep takılırım arkadaşlar. Hadi bulmaya başlayalım isterseniz birkaç tane. Bana gösterin. Nedir mesela? Solda sağda olmasın.
Ben bir tane buldum hocam.
Hangisini buldun?
Hocam ben bunu bir senede ancak bulurum.
<laughs> O kadar süre var ya.
İşaretleyeyim mi hocam?
Sudenaz hangisini buldun sen?
İşaretleyeyim mi hocam?
Yap.
Aa hocam ben de buldum.
Tamam. Evet, işaretleyin. İzin verdim.
Hocam ben işaretleyemiyorum. Bilgisayarda nasıl oluyor?
İşaretledim ben hocam.
X üzeri 3'ü işaretledi. Kim işaretledi bunu? Nisanur mu? Yok.
Ben işaretledim hocam.
Tamam. Tamam.
Hocam ben buldum ama ben bilgisayardan işaretleyemiyorum.
Hocam bir tane daha var.
Olsun, tamam. Fark etmez.
Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi?
Söyle. Söyle.
Sol altta y kare var.
Sol altta yukarı.
Hocam diğer resimde. Diğer resimde. Sol altta y kare var.
Ha, gördüm, gördüm. Bir bırakın. Ben yapayım. Şu anda kim kullanıyor? Berkay mı kullanıyor? Heh, Berkay sen bir bırak. Heh.
Ortaya çıkınca saldı belki.
Ben kullanmıyorum.
Kim kullanıyordu az önce? İzin verdim ekranımı.
Ben bilgisayardan kullanamıyorum hocam. Galiba bu özellik yok.
Olabilir. Y kare var dediniz. Başka?
Hocam bu ilk resimde 4x'in altında 21 var, ötekinde yok.
4x'i bulabilsem.
Aa hocam ben bir tane daha buldum. Söyleyeyim mi?
Vallahi ben bulamadım ya.
Eda çiziyor hocam. Eda çiziyor.
Ha, Eda çizdi. Tamam. 21 şu.
Hocam bir tane daha buldum.
Nerede?
Hocam sol üstte karekök işaretinin altında. Diğerinde 19 var, onda yok.
Ha, şu 19.
Aynen.
Tamam. Evet. Velhasıl bulunur artık arkadaşlar. Devamını yaparsınız. Şimdi burada bizim söylemek istediğimiz şey şu. Diyor ki, aha, silerim ben onları sonra.
Yazılar kaldı hocam.
Bir dakika. Şuradan siliniyor da. Şimdi arkadaşlar yukarıda yer alan iki resim arasındaki 7 farkı bulunur ve bu farklılıkların kümeler açısından ne ifade edebileceğini diyor. Bu farklılıkları kümeler açısından. Kümeler açısından düşündüğümüz zaman ne dediniz bana siz tarif ederken? Hocam dediniz soldaki resimde var, sağdaki resimde yok.
Ya da tersi. Sağdaki resimde var, soldaki resimde yok dediniz arkadaşlar. İşte bu sağdakinde var, soldakinde yok. Matematikçe biz şöyle söyleriz. A ve B herhangi iki küme olmak üzere A kümesinde olup bak, A'da olacak ama B'de olmayan tüm elemanların oluşturduğu küme. Buradaki tüm elemanlar yine önemli. A'da olan B'de olmayan tüm elemanların oluşturduğu kümeye A kümesinin B'den farkı adı verilir. Şimdi bunu defterimize yazalım birlikte. Evet, yazıyoruz arkadaşlar. A ve B iki küme olmak üzere. A ve B iki küme olmak üzere A'da olup B'de olmayan elemanların oluşturduğu kümeye A ya da şöyle diyeyim, A'nın B'den farkı denir ve A'nın B'den farkı denir ve A eksi B veya A eğik çizgi B.
Git lan. Adını sikiyorum bak.
Gençler birinizin mikrofonu açık.
Saat 2'de.
Zafer mikrofonunu kapat. Öyle. İle gösterilir. Bunu yazıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi yazdıklarımızı bir de çizerek gösterelim. Çizerek ve ortak özellik yöntemiyle gösterelim. Şu A kümesi olsun. Bu da B kümesi olsun. Çizimi yapıp bitireceğim arkadaşlar dersi. Ama çizimi yapmadan bırakmayayım, artık az kaldı. Arkadaşlar şu kısım sadece A'da olan elemanların oluşturduğu küme olduğu için A fark B. Tam ortayı biliyorsunuz zaten. A kesişim B'dir. Değil mi? Şu tam ortayı artık kesişim olduğunu biliyoruz.
Ve bu kısım yalnızca B'de bulunan elemanların oluşturduğu küme olduğu için B fark A ile adlandırılır. Biz bunları ortak özellik yöntemiyle göstermek istersek eğer A fark B kümesinin ortak özellik yöntemiyle gösterilişi öyle x'lerden oluşur ki x elemanıdır A ve x elemanı değildir B. B fark A kümesinin arkadaşlar ortak özellik yöntemiyle gösterilişi öyle x'lerden oluşur ki x elemanı değildir A bu kez. A'da yok ama x elemanıdır B. B'de var anlamında matematikçe de böyle yazılır ortak özellik yöntemiyle. Yoklamamızı da aldık. Şimdi ödevinizi de söylüyorum. Ders kitabı ödev. Ders kitabı sayfa 77. Buradaki 10. soruyu çözmeyin. 10. soruyu çözme. Artı EBA'dan ödevimiz var arkadaşlar. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Yazan ayrılabilir.